Dağdaki ateş. Ali, köyün en deneyimli avcılarından biriydi. O gün, hava kararmaya yakın dağdan dönüyordu. Ay gökyüzünde soluk bir ışık saçıyor. Rüzgar uğultuyla ağaçların arasında dolaşıyordu. Fakat Ali'yi asıl tedirgin şey, tam da geçidin ilerisinde beliren o garip ateşti. Bu bölge yıllardır terk edilmişti. Orada kimsenin olmaması gerekiyordu. Ama ateş, sanki onu çağırıyormuş gibi parıldıyordu. İçinde garip bir merak ve ürpertiyle ilerlemeye başladı. Yaklaştıkça bir şey fark etti: ateşin etrafında ne ayak izi vardı ne de bir hareket. Alevler durgundu. Normal bir ateşin çıtırtıları duyulmazdı. Ama bu ateş sanki nefes alıyormuş gibi yükselip alçalıyordu. Ali geri dönmeyi düşündü. Ama birden bir ses duydu. Hatırladın mı? Donup kaldı. Gözleri büyüdü, yutkunamadı. Etrafında kimse yoktu ama ses doğrudan zihnine kazınmış gibiydi. O an ateşin içinden bir silüet belirdi. İnsan şeklindeydi ama yüzü yoktu. Teninin yerinde kömür gibi kararan derin yarıklar vardı. Gözleri ise yoktu ya da Ali öyle sanıyordu. Çünkü karanlığın içinden onu izleyen iki boşluk hissediyordu. Ali geriye adım attı ama ayakları toprağa saplanmış gibiydi. O varlık ateşin içinde hareket etmeye başladı ve sesi bu kez daha net duyuldu. Burada öldün Ali, yıllar önce. Hatırla. Ali'nin zihni alt üst oldu. Hayır, o buraya ilk kez geliyordu. Ama birdenbire başı dönmeye, aklı bulanıklaşmaya başladı. Anılar, hiç yaşamadığını sandığı sahneler zihnine hücum etti: karla kaplı bir ormanda kayboluşu, açlıktan ve soğuktan çökmüş bedeni, gözlerini son kez kapatışı ve sonra fark etti. O çoktan ölmüştü. Ateşin içindeki silüet şimdi ona gülümsüyor gibiydi. Hoş geldin dercesine elini uzattı. Ali kaçmaya çalıştı ama bedeni ona ait değildi. Artık çığlık atmaya çalıştı ama sesi çıkmadı. Bir adım daha attı ve alevlerin içine çekildi. Ertesi sabah dağ yolundan geçen köylüler geçidin orada hala yanan bir ateş gördüler. Ama o ateşin içinde bir adamın silüeti titreyerek duruyordu ve rüzgar kulaklarına bir fısıltı getirdi. Hatırladın mı?